Şu anda Trakya Türk T V her anlamda uyduya, yayına geçmeye hazır. Burada bir sıkıntımız var, çözemiyoruz. O sıkıntımız da şu: bulunduğumuz binanın bölgesinde e, fiber internet yok. Ya şehrin göbeğindeyiz, sağ binamızda var, işte bilmem o, bir arka sokakta var. Bulunduğumuz binada yok. Müracaatlarımızı yapıyoruz. beş altı aydır bir türlü bu konuyla ilgili herhangi bir e, dönüş yok.
Yok, bizim Altınova'mızda da, semtimizde de bu sıkıntımız vardı.
Bu sıkıntı var. Yani haklardan eşit faydalanmak için eğer bir yerde bir yatırım yapılıyorsa hep diyoruz ya altyapı, altyapı, altyapı.
Daha yeni aşıldı.
Bir yer kazılıyor, bir yer yap. Ya buranın artık bir altyapısı yapılacaksa toptan herkes yapsın, işini bitirsin, sonra geri kalanlar yapsın. Yani bu, bu nedir yani? Şimdi burada bir fiber internet var, çıkmış tüm Türkiye'de. Herkes işte o hızda internet kullanabiliyor.
Evet.
Vatandaşın bir kısmı kullanabiliyorken bir kısmı kullanamıyor. Aynı zamanda Kablonet, Kablo T V, Kablonet'in imkanlarından yine belli mahalleler faydalanabiliyor, belli mahalleler faydalanamıyor. Sebebini sorduğumuz zaman efendim işte maliyeti var, kazılara izin verilmiyor belediyeler tarafından ya da işte altyapı çalışmaları ile ilgili.
Bu cümle doğruysa bu açmazı kim açar? Yani e, altyapıyı kurmak isteyen.
Bir koordinasyon açar abi, bir il koordinasyonu var bildiğim kadarıyla. Oturup hani beş kişi mi on kişi mi, koordinasyon kaç kişiden oluşuyor bilmiyorum ama hani bunları birileri söylemesi lazım. Arkadaşlar bir şey yapılacaksa hep beraber.
İşte o birileri kim olabilir? Ben onu bir yere götürmeye çalışıyorum.
Kim olabilir abi?
Ee, çok doğal olarak, çok doğal olarak e, bir şehirdeki bütün devletin o sosyal devlet kimliği vesaire, görevleri vesaire var ya, hepsinin denetleyicisi, yeri geldiğinde organize edicisi, yeri geldiğinde hukuk içerisinde müdahale edicisi yine de yine de mülki amirdir.
Kim? Kimdir mülki amirimiz? Ben bilmiyorum mesela kim.
Ee, Süleymanpaşa Kaymakamlığımız Süleymanpaşa için, il genelimiz için valimizdir.
Öyle midir? Valimizdir.
Dolayısıyla onların o mühür gücü ile, kamusal gücü ile tarafları bir araya getirip arkadaşlar nerede aksıyoruz? Muhalefetin
Neredesin Ali Yerlikaya?
<laughs> şimdiki valimizin de iyi olduğu konusunda çok fazla e, olumlu kısım var.
Var mı?
Fakat bu kısımlarda sanki biraz yavaş kalıyor gibi geliyor. Ve biz bu ve benzeri konularda görüşüp anlatmak, ney nerede neden takılıyor? Biz bizim tarafımızdan, siz sizin tarafınızdan nasıl bu kamuyu yan yana hareket eder duruma getirelim diye görüşmek istediğimizde böyle bir niyetimiz olursa da ulaşmakta zorlanıyoruz.
Abi bence aktarılmıyor ya. Sayın Valimize şehrin e, noksanlarıyla, eksiklikleriyle ilgili tam olarak bilgiler ya aktarılmıyor ya da Sayın Valimiz halkın arasına çıkıp ne sıkıntılarınız var, ne sorunlarınız var, ne ihtiyaçlarınız var diye ya sormuyor. Yani bir iletişim eksikliği var.
Eksiği var.
Vatandaşla valilik arasında bir set var.
Evet, bunu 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 açacak o. Evet var, kesinlikle var. Bunu açacak olan yine mülki amirliğin kendisi, kaymakamlığın kendisi, belediye başkanlarının kendisi. Vatandaş, basın ve diğerleri onlara ulaşmak için savaşmak zorunda olmamalı. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Oradan girdik, doğaçlama girdik, tesadüfen girdik. Şu cümleyi kullanalım.
Evet.
Kendi aracını kullanan, trafikte kendi aracını kullanan, sosyal bir alana girerken kendi aracını kullanan bir vali gördün mü Tekirdağ'da?
Yok.
Bir kaymakam gördün mü?
Yok.
Bir büyükşehir başkanı gördün mü?
Eh.
Ee, ara ara bazı bazı.
Evet.
Ee, bir belediye başkanı bak küçüldükçe olma ihtimalleri artıyor. Hatta bizim parti il başkanlarımız bile makam aracı tarzında şoför kullanmaya başladı zaman zaman. Bunu da görüyoruz.
Evet.
Kullanmasınlar ama ayrı tartışma konusu ama şeye
Abi şimdi yiğidi öldür hakkını yemeyi sözünü unutma da e, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ben çok karşılaşıyorum sokakta, caddede yürürken. Yani böyle karşı karşıya geldik.
Neden? Çünkü o seçilmiş olmanın kaygısını taşıyor.
Hı.
Bak bazı dünya devletlerinde belediye başkanıyla valilik birleştirilmiştir. Halk bir kişiyi seçer. O hem belediyenin başındadır hem kamunun başındadır.
Hı.
Demokrasi varmış gibi belediyeyi kullanıp gerektiğinde de ben devletim izin vermezsem hiçbir şey olmaz deyip mülki amirlik mührünü kullanır Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz.
Evet.
Dolayısıyla bunu tabii art niyetle söylemiyoruz. Demokrasinin gelişmesi adına prototipler var, uygulanan tipler var anlamında söylüyoruz.
Sanki o tarafa doğru da gidiyoruz zaten.
Gidiyoruz, gitmeliyiz de. Seçilmiş olanın kaygısı olduğu için zaman zaman eleştiri olsa bile boynunu bükme niyeti güdebiliyor. Bazıları çok farklı e, tavır da verebiliyor ama mülki amirlerimizin seçilmek gibi bir kaygısı halk tarafında olmadığı için onun önüne çıkma kaygısı, basının önüne çıkma kaygısı da çok fazla yok.
Hı hı.
Hele ki bugünkü yönetim modelinde. Hemen bir espriyi de burada yapalım.
Yapalım hadi.
Mesela e, Köprübaşı mevkiimizde isim vermiyoruz, bir e, A V M'miz var.
Evet.
Onun otoparkından çıkışlar hafta sonu öyle bir sıkıntıya girmiş ki artık halkın canına tak etmiş.
Hı.
Lütfen bizi kurtarın. Trafik ışıkları sebebiyle biz A V M'den çıkışı gerçekleştiremiyoruz. Egzoz dumanlarından bunaldık. Çocuklar zehirleniyor, stres had safhaya çıktı. Basın mensupları neredesiniz? Lütfen bu A V M önündeki trafiği çözün, ışıkları çözün. A V M'den araçlar çıkamıyor diye feryat ettiler. Biz de onu yazdık, dillendirdik. Hem sorumuz hem esprimiz gelsin. Kendi aracını kullanan, böyle güvenlik kaygıları da had safhada olmayan ya da sivil güvenliği daha iyi kullanan bir mülki amirimiz, mesela Sayın Valimiz aracını kullanırken A V M'nin içerisinde kalsaydı ne olurdu?
Ne olur da ışıklar mı iptal edilir?
Hayır, o sıkıntıyı yaşardı. Halk olurdu. Halk gibi yaşardı. Halkın ne yaşadığını görürdü. Ona göre ertesi gün Büyükşehir Başkanı'na ilgili kurumları çağırıp arkadaşlar trafiğin yönlenme sorunu mu var, ışığın otomatikleşme sorunu mu var, dijitalleşme sorunu mu var? Hı. Bakın oradaki trafik o saatlerde akarken sırf ışıklarda araçlar çok kaldığı için ışığın işte altmış saniyede verdiği araç sayısı.
Abi onunla ilgili bak bu senin dediğin konuyla ilgili yaklaşık olarak biz on yıldır on beş yıl öncesinden beri yazıyoruz. Oradaki trafik sorunuyla alakalı. O A V M'nin içindeki mesele değil. O bölgenin tamamında heh, o bölgenin tamamında bir sıkıntı var.
İşte onu, onu söylüyorum işte.
Aynı yerde
Hem tamamında var hem A V M'nin içinden kaynaklı sıkıntı var. Lütfen devam.
tabii ya o ayrı.
Geçmişten e, baktığımız zaman zaten A V M'nin yeri yanlış.
Evet.
Yani bugünkü şartlar belki düşünülememiş o günkü başkan tarafından. Gerçi zaman zaman kendisine soruyorum yani bugünkü şeyin olsa orada hala A V M kurmakta şey ısrar eder miydin? Pişman değilim diyor ama bence pişman. Yani bir A V M'nin e, şehrin göbeğine kurulması e, hoş olmadı. İkincisi orada pazar yeri var.
Evet.
Bir de perşembe günleri orası hafta sonu, evet iki gün orada ciddi bir sıkıntı var.
Evet, bir de pazar yeri var. Hı hı. Pazartesi, perşembe iki gün. Evet.
Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak oraya çok yapbozlarla değiştirmeye çalıştı. Ama en son bulduğu bu. <clears throat> Yani
Ya, ya bulamadığı bu. İnan, inan.
yok yok çok denediler abi. Öyle yaptılar, böyle yaptılar, söktüler, taktılar, ettiler falan. Ee, bundan ötesi olmaz. beş yıl on yıl sonra orası kilit olacak. Daha da kilit olacak.
Yok yok. Oldu zaten.
Zaten oldu.
Oldu zaten. Şimdi A V M'nin karşısından iki şerit yol, gidiş gelişli, ortası röfüşlü yol ilerliyor.
Evet.
Tek şeritmiş gibi ilerliyor. Tam o pazar sokağının başlangıç noktasında soldaki, yani karşıdan geliş ama buradan gidiş her ne hikmetse sağdaki yola birleşiyor.
Evet.
Sahil tarafından A V M'ye gelirken iki ayrı şeritten geliyorsun. Seni kırmızı ışık karşılıyor. Sola dönerek yine karşıya geçemiyorsun.
Evet.
Ara sokağa ilerliyorsun. Oradan tekrar hiç olmadık ara sokak üzerinden ana yola birleşiyorsun.
Kesinlikle.
Samimi söylüyorum. İlkokul öğrencilerine bir hafta bu konuya çalışın, bu işi biraz rahatlatın desin. Tekirdağ trafiğini şu an her kim sorumlusuysa tanzim ediyorsa onlardan daha iyi yapar. İnan Türkiye çapında doktora tezidir. Trafik Tekirdağ'da bir tezdir. Altınova'dan biz çıkıyoruz. Sağa dönmek için sola dönüyoruz. Orada bir kumbağ kavşağımız var. Yılan beli gibi. Ramp, rampa aşağı, rampa aşağı.
Ya bir de o var. Gidiyor ileri ta dönüp sola.
Oradaki ölümleri engellemek için yapılan trafik rahat aksın diye rampadan aşağı, aşağıdan rampaya çıkan yolu başlarken doğru yapmışken ne hikmetse tekrar yıkıp bir S harfi gibi bir yılan beline dönüştürdüler.
Evet.
Şimdi bakıyorsun o Muratlı Caddesi ödüllü Prestij Caddesi diyor trafik. Kim yapmış? Dedikodularına göre söylüyorum, günahlarını almayayım. Bir başka üniversitenin insanları buraya gelmeden uydudan bakarak buradan geçilir diye yol haritası yapmış. Yol haritasının mecburi yön istikametinde sanıyorum büyükşehirin sorumluluğunda olan alanlar, mesela belediye otobüslerinin trafik güzergahları, e, bu eski balık pazarı dediğimiz noktanın arkasından geçerken ara sokaklardan geçiyor. Orası sit alanı.
Evet.
Sit alanına mecburi yön trafik olarak veremiyorsun. Hani kendi haline bırakırsın, sokak arası olur, gelip giden olur. Orada e, binadan çıkan kaldırım payı olur. Ama sen mecburi yön veriyorsun, taksiyle geçilmeyecek yerlerden otobüsleri veriyorsun. Ana hatlarda kaldırımları iler genişletmişsin. Yani neresinden bakarsan bak, vallahi de billahi de izaha muhtaç. Gelsinler bir an önce birbirlerine gidip ben sana geldim, sen bana geldin, bu hafta da sen gel, sen niye gelmedin? Bak biz bu resimleri paylaştık.
Resimlerinden çıksın şu belediyeler. E, ne olur biraz gerçek problemlere dönsün. Baş cümleye dönelim. Yine bir sürü konumuz var.
Evet.
Sayın mülki amirlerimizi de kendi araçlarını kullanmaya, halkın içine girmeye, o A V M'de olanı fiilen görmeye, yaşamaya ve basınla ve halkla bir araya gelmek için bu insanların onlara ulaşmak için mücadele yerine onların onlara gelmesinin bir yolu bulunmalı.
Girmeye.
Bir valilik binamız yapıldı. Girişler önden midir, arkadan mıdır? Halk ne zaman önden girer, ne zaman arkadan girer?
Neredendir?
Önde Büyük Tekirdağ Valiliği yazıyor. Arka tarafta da Tekirdağ Valiliği yazıyor.
Evet.
Ama arka taraf çok kısır bir yerden giriyor, vatandaş personel girişi gibi. Ön tarafta çok görkemli bir giriş var. Kim nereden girecek ki resmi olarak cevabı alıp ondan sonra heh, işte bunu görüşebilsek e, basın toplantılarında soracağız ama bu cevabı halkın da bizim de benim de ihtiyacım var.
Çok yerinde bir soru.